Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, yine sizlere kolay ama çok etkili bir tarifle merhaba dedim. Ee, öncelikle bu tarifim çok affedersiniz kabızlık sorunu yaşayanlar için e, çok etkili bir yöntem. Ee, şöyle kısaca anlatayım. Kasemin içerisine yoğurdumu koydum. Yoğurdum şu kadar, gördüğünüz gibi yarım kase. Ee, içerisine pekmez. Şöyle bu şekilde damlatın. Dut, üzüm, keçi boynuzu fark etmez. E, pekmezimizi yoğurdumuzun içerisine koyduk. E, gerçekten çok etkili bir karışım olacak arkadaşlar. Şöyle hazırladım. Evet. Bir çay kaşığı, bir çay kaşığı da çörek otu arkadaşlar. Bu şekilde yoğurt, pekmez ve çörek otunu iyice karıştırdıktan sonra bunu gece yatmadan, gece yatmadan, uyumadan yarım saat önce yiyin arkadaşlar. Eğer geç yatıyorsanız da on bir on iki gibi de tüketebilirsiniz. E, gerçekten çok etkili. Şöyle söyleyeyim. E, yediğimiz, e, yediğimizi hazmedemiyorsak, yani hazımsızlık varsa, şişkinlik varsa, kabızlık varsa e, birebir arkadaşlar. E, inanın beş dakikada on dakikada e, bağırsaklarımızı e, çalıştırıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Gayet de sağlıklı bir e, karışım oldu arkadaşlar. Hem sağlık için hem de bağırsaklarımız için lütfen her gece yatmadan yiyin. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım.